Öyle bir yerdeyimki ne karanfil ne kurbağa, öyle bir neredeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.